Kimle görüşüyorsun?
Nihat Bey'le. Aa. Alo. Nihat Bey diyorum. Hani şu babanın eski patronu. Hani Yiğit onunla çalışıyor diye Emir'in ortalığı ayağa kaldırdığı adam. Hani mafya falan diyoruz ya.
Ay anladım Derya. Tamam işte Nihat. Şu bildiğimiz meşhur Nihat Bey.
Yani Yiğit'le birbirimize girdik zaten. E haklı da. Yani karanlık bir tip sonuçta. Hoş yani bizim büroyu onun ofisi diye tuttuk ama pekala da yaşıyorduk. Şimdi anlatamayacağım şeyler var sana. İnanmayacaksın ama onun bana zarar vermesini geçtim. Ben ona daha çok zarar verebilirim. Ama garip bir şekilde görmek istiyorum adamı. Özlüyor gibiyim. Hiçbir şeye hakkım yokmuş gibi hissediyorum Kübra.